Evet.
Geldik yine tezgahın başına. Aman. Bu ne güzellik, bu ne güzelliktir ya. Bu ne güzelliktir ya. Evet. Ne oluyor Cesur?
Gidelim mi?
Haydi. Vay maşallah.
Şöyle bir beklemede kalsın abi.
Kalsın bakalım.
Evet.
Bekliyoruz.
Veririm.
Bak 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 geldi. Bak geldi.
Geliyordu.
Bak geldi.
Biraz sıcak ama.
Cesur bu ne? Aç örtüyü. Allah duvağını açtı. Telli duvaklı olmuş bu. Mermere bakıyoruz değil mi?
Var mi sarımsak?
Bandır abi. O benim olsun yani.
Taşköprü sarımsağı.
Taşköprü sarımsağı severiz. Aman. Tamam. Oh. Ne yaptın? Ne yaptın? Bu ne abi?
Bu bilmiyorum abi ya.
Vallahi bilmiyorum. Ben de bu acayip bir şey oldu ya. Tereyağlı. Efendim. Burada ne var? Bonfile var.
Bonfile var, köfte var.
Köfte var.
Bunların hepsi ızgarada hafif pişirdim, az pişirdim.
Allah Allah.
Tereyağı da alttan sıcağı aldı, indirdim.
Şuna bir bakabilir miyiz abi?
Olay bu.
Afiyetler olsun.
Kaç kişilik diyorsun bunu abi sen?
Ben tek kişilik abi. Tek kişi yerim ben bunu. Günaydın, günaydın, günaydın.
Tamam abi, kapattın mı abi şimdi?
Başahçe Çiçek Bahçesi'nden günaydın diyoruz ama daha çiçek bahçesi açmamış abicim.
Evet abi.
Abi sabahın bu saatinde neye bakıyoruz biz?
Şuna bir bakar mısın?
Bu ne abi?
Biz bu sabahın saatinde seninle dünden haberleştik. Bir kahvaltı yapalım dedik.
Evet. Kahvaltı yapacağız.
Ne yapalım dedik. Farklı olsun dedin sen.
Evet.
Ben de dedim sana Konya yağ somunu yapalım küflü peynirden.
Konya küflüsünden Konya yağ somunu yapacağız arkadaşlar.
Ondan sonra şuna bir bakar mısın ya?
Bakar mısınız?
Cennet çamuru gibi olacak bu biraz sonra.
Allah!
Efsane olacak.
Lezzete gel.
Şimdi bunları böyle ben biraz şey yapayım.
Bunlar Konya'dan yeni geldi değil mi?
Evet, bu senenin mahsulü bu.
Sen getirdin, az önce gördüm. Yeni mahsul.
Ondan sonra şu elimdeki küfe bakar mısın? Ama insan sağlığı için inanılmaz.
Faideli.
Evet.
Faideli. Vay vay.
Bu da tuzlu tereyağı.
Oo.
Evet, şimdi içeri atıyoruz abi.
Evet.
Versene yani.
Hadi bakalım. Abi biz kahvaltıya geldik ama ben niyeti bozdum.
Ben de niyeti bozdum. Bence bunun üstüne bir kaymak koyak.
Evet.
Zaten içinde ekmek var.
Evet.
Ondan sonra al sana bir vişne de var.
Vişne var. Tamam.
Vişneli ekmek kadayıf.
Vişne.
Bence kahvaltıyı biz böyle yapalım ya.
Kahvaltıya, evet, kahvaltıya bunu da ekleyelim.
Çay gider mi?
Gitmez mi? Her türlü. Bak bir de üzerinde şey var.
Tamam o zaman ya.
Ne var? Limon var. Bak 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 abi.
Oo.
Bak bak bak.
Bence bu diyete uygun ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence uygun diyete.
Hocaya bir soralım, diyetimize uygun mu? Bence ama hayır diyeceğini sanmıyorum ya.
Vallahi bilmiyorum. Ya bu kadar da çok tepsi yapmışız.
Abi kaç olmuş?
Bence biz sabahtan başlayalım.
5 olmuş. Bir tepsisi bizim.
Tamam.
Ben bir tepsi yerim. Vay vay vay.
Of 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 of.
Aman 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 aman. Kokuya gel. Çok güzelmiş.
Ay, oksijenim kesildi vallahi.
Öbüründe. Vallahi billahi.
Abi, abi işte aman, aman.
Of. Tüm duanın kokusu geldi gibi ya.
Kokusu. Vallahi geldi, billahi geldi ya. Kes abi, kes hemen, hemen.
Hemen çay, iki çay.
Çay. Haydi, afiyet, bal, şeker olsun.
Afiyetler.
Şimdi Selçukcuğum, güzel kardeşim, biz bunun için geldik buraya. Tamam, harika.
Evet.
Bu Konya küflüsü neydi bu? Yağ somunuydu.
Yağ somunu.
Yağ somunu bu cepte. Okey. Peki güzel kardeşim, bu ne?
Valla
Kahvaltıda bu olur mu ya? Bu yapılır mı insana ya?
Ankara'da bir ilk mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz Oburcan bize?
Herhalde bilmiyorum yani. İlk olacak galiba yani.
Bence bir deneyelim.
Şöyle. Bence uyum sağlar diye düşünüyorum.
Çayla da iyi gider.
Çay da var yanında. Evet.
Tabağı da biraz büyük tuttuk.
Evet.
Nedeni hani şey olsun, sanki fazla yiyormuş gibi olsun.
<laughs> Oysa biz yemiyoruz. Biz tadına bakıyoruz sadece.
Biz yemiyoruz, doğru. Tamam.
Hadi abi, çok lafı uzattık. Başlayalım artık.
Ben başlayayım mı?
Hadi başla.
Hadi.
Tabii şimdi bazıları inanmaz. Bu saatte bunu yiyecek misiniz diye. İnandıralım abi arkadaşları.
Kesiyorum.
Keselim lütfen.
Mum koysak mı ya?
<laughs> Özel bir günde.
Ne? Ha pardon.
Özel bir günde.
Pardon, kesiyorum o zaman.
Yalnız şimdi yarı yarıya kes.
Vallahi yarı yarıya kesim o zaman, tam eşit olsun.
Tamam.
Of. Şunu ben kendime alıyorum.
Büyük parça. Tamam, büyük parça benim olsun.
Büyük parça senin.
Evet. Şey, buna da kim?
Ya bu kaymak da...
Allah. Kesemiyor diyen de olacak ama.
Ah, bir dönerci değiliz yani.
Artık neyse. Bir dönerci değilsiniz. Siz döner de mi yapsanız acaba siz ya?
Of.
Ha?
Asıl babamın mesleği dönerci, biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi Hasan Usta.
Baş aşçının. Esas baş aşçı orada.
Evet.
Vay.
Yağ somunundan sonra vişneli ekmek kadayıfını yiyen Oburcan ve Selçuk.
En son Oburcan ve Selçuk demiştin. Ben cümleyi tamamlayayım mı?
Hı hı.
Sonra tezgahtan diğer ürünlerle devam ettiler. Nasıl?
Tam bir ismimize uygun bir hareket.
Tam bir. Tabii, tabii aynen öyle. Tamam, devam edebiliriz arkadaşlar. Takipte kalın. Efendim cümleten selamlar, sevgiler. Evet, bugün Balgat'tayız. Azzana Kebap'ta ikinci ziyaretimiz. Şimdi bu mekan hakkında şunu söylemem lazım size. Buraya gelirken birazcık beklemeyi ama az bir miktar beklemeyi baştan göze almanız lazım. Neden? Çünkü burada ikramlar, salatalar, ezme, soğan, efendim ve hatta kebaplar, hiçbir şey hazır tutulmuyor arkadaşlar. Hepsi sipariş üzerine hazırlanıyor. Salatalar sipariş üzerine kesilmeye başlıyor. O anda hazırlanıyor. Kebaplar da siparişi verdikten sonra saplanmaya başlıyor ve de ateşe atılıyor. Dolayısıyla bekleme süresi diğer kebapçılara göre bir 5 dakika 10 dakika daha fazla olabilir. Baştan bunu söyleyelim. 2. Malzemeler feci yöresel arkadaşlar. Biberler, patlıcan hepsi Urfa'dan geliyor. Efendim baharatlar Güneydoğu'dan geliyor. Falan filan. Şimdi içeri girelim ve de devam edelim.
Kebabı da
Hiç cephelerde savaşamazsınız. Siz bak o şeyi ek yaptınız, yapıyor. O biberle şey. Ondan sonra hepsini aldı biber ekleyin. Seyret bak, seyredeceksin işte.
Ben
Kolumu engelleme, kolumu engelleme. Nasıl bir iş yapıyorsunuz?
oğlum
Ben bir şey anlamadım.
ben bu kadar nazlı bir usta hiç görmedim hayatımda.
Ya.
Adam sırf naz niyaz ha.
Ya siz öyle kolay mı sandınız?
Vallahi naz abi yani.
Ekmek yemek öyle kolay mı burada çalışmak?
Dur onu göster bana.
Bunları pişireceğim, bunları etmeyeceğim. Bir 6 tane yağ Yeter lan. Yeter mi?
Soğanlı yap, ezmesini ver.
Ne?